I want ecstasy.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Skyblock oynuyoruz arkadaşlar. Skyblock'ta anahtar atacağız ve adamı göstereceğim arkadaşlar. Hastayım, fazla konuşamayabilirim arkadaşlar. Hemen geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce adamı göstereyim. Şurada iki tane ağaç ek- ekme topraklarım var. Şöyle sandıklarım var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurada yeni bir tane kasadan çıkmıştı bu da. Çoğalttım öyle. Burada otomatik taş farmı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle. Bunları üç açıyoruz. Bunu iki açıyoruz. Burada pistonlarımız var. Redstone'lar. Şuraya meşaleyi koyunca açılıyor arkadaşlar. Şöyle kasamıza mı geçelim arkadaşlar? Hemen şöyle gidelim. Şöyle hemen geldik arkadaşlar. Açalım, ne çıkacak arkadaşlar. Size bırakıyorum arkadaşlar bunu. Hemen ikinciyi de açalım. Bu ne ya? Tekrar açalım. Hep bunlardan çıkıyor arkadaşlar. Bizim şansımız yok. Şöyle biraz da şöyle yapalım arkadaşlar. Hadi güzel bir şey çıksın. iki yüz elli lira çıktı. iki bin yüz elli beş liramız oldu. Hemen şöyle izgo'muzu çekelim. Arkadaşlar server'ın sağ altta official web sitesi var arkadaşlar. Oradan gidebilirsiniz. Arkadaşlar bu kasaları aldık aldığımızda şey veriyor. Para da veriyor. Ücretsiz olarak şöyle nerede? Neredeydi? Gitmiş arkadaşlar. Şunları göstermedim arkadaşlar. Daha adamı tam gözmedik. Şöyle alışverişimiz var. Kakao satıyorum. Burada da kaktüs satıyorum. Şimdi adamızın güzel kısmına geçelim arkadaşlar. Neredeydi? Burada. Aşağı katını. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Gel hele gel.
Şurada tarla yaptım. Buraya patates ekiyordum. Bu sefer şey de ektim. Ölebiliriz arkadaşlar. Hop. Hop. Aşağı atmamız lazım. Yemek yiyelim de ölmeyelim. Sen de şuradan aşağı. Arkadaşlar şöyle kaktüs farmı var. Ortada şey var. Orada biraz kalmış. Onu alalım. Şöyle beş tane çıktı oradan. Şöyle burayı kapatalım arkadaşlar. <coughs> Dediğim gibi hastayım arkadaşlar. Şöyle güzel. Bayağı toplanıyor arkadaşlar bu. Bir de o e, kodla yaptığım şeyden piston verdi bir tane. Çok güzel arkadaşlar. Server server'ın anket gibi bir şey var. Onlara katılıyorsunuz. Onlar otomatikmen size veriyor bunları. Kasa anahtarı. Şöyle tavuklarımız var. Orada koyunlarımız var. Şurada puan kasmak için yaptığım ev var. Level kasmak. Şu purpur blokları mı neydi? Bunlar çok veriyor arkadaşlar. Yatağımız falan var arkadaşlar. İşte öyle arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Flamalarımız var. Bir de bir şey göstereceğim arkadaşlar. Şöyle gösterelim. O değil. Şöyle yazalım. Kapatmış adasını arkadaşlar. Sonra ya bir dahaki videomuzda gösteririz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğenip like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Destek sağlamanızı bekliyorum. Bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.